Merhaba. Hakkari'de Cilo Dağları Reşko buzullarındayız. Arkadaşlar, ben buraya on üç ya, ya on iki ya on üç yaşındayken zirve yaptım burada. Burada Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun e, profesyonel dağcılarıyla, Hakkari'li dağcı arkadaşlarla on beş gün kamp yapıp burada zirve yaptık. E, zirve defterinde imzam var. Bunu kanıtlayabilirim. Herhalde bu dağa çıkan, burada zirve yapan en genç dağcı olabilirim. Arkadaşlar, buranın ismi Cennet Cehennem Vadisi değil. Bunu kim uydurdu? Kimin uydurduğunu da biliyorum. Tabii yetmişli yıllarda bir vali buraya Cennet Cehennem demiş. E, coğrafya isimleri valiler değil, halklar koyar. E, aslında Mersin'deki de Cennet Cehennem Vadisi değil. Böyle isimler uyduruyorlar, uyduruyorlar. Türkiye'nin her yerinde var. Mersin'deki de Kiryon kuyuları, Kiryon, Kiryon mağaralarıdır. Buranın birçok birbirinden güzel antik ismi var. Vadi, Zap suyundan buraya kadar Dez Vadisi'dir. Şu an bulunduğumuz yayla Avaspi Yaylası, Mergan Yaylası, Spihane Yaylası. Arkada gördüğümüz buzullar, Gevyaşin yani mavi buzul, Gevyapir yani eski yaşlı buzul. Bu kadar güzel isimleri varken buranın, lütfen cennet cehennem gibi uydurma bir isim kullanmayalım ve olabildiğince burayı bütün dünyaya tanıtmalıyız ve korumalıyız. İtalyanlar buzullarının üstünü özel kumaşlarla kaplayıp yaşatabiliyorlar. Burada bizim de katkımız olursa buna mutlaka böyle bir şey yapmalıyız. Benim küçüklüğümde altı kilometre olan buzul şu anda bir kilometreye düşmüş durumda. Korumamız gerekir bu yeryüzünden cennetini. Bak cennet dedim, gördüğünüz gibi. Korumamız gerekir bu şahane yeri. Ama doğru kavramlar ve doğru isimlerle. Yani Marinüs'e ağaç dibi diyen zihniyet, e, Selehyan'a Duran Kaya diyen e, zihniyet, sanki yürüyen kayalar varmış gibi. E, buraya da böyle garip garip isimler e, koyuyor. Lütfen doğru kavramlarla, hem kültürel kavramlarıyla, hem antik isimleriyle, hem de muhteşem coğrafyasıyla burayı koruyalım. Herkes Hakkari'ye gelsin.